Merhaba arkadaşlar, bu videodan sizlere artık herkes yemek yapabilecek demiş olduğum gibi, başlıktaki gibi sizlere nasıl yemek yapılır bunu söyleyeceğim. İlk önce bilmeniz gereken domates olacak, soğan olacak, yağ olacak, su olacak. Diğer her şey olmasa da olur. Bunlar oldu mu sıkıntı değil. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yapmanın en önemli püf noktasını sizlere söylüyorum. Yemek yapmanın en önemli püf noktası hangi sebzeler, ürünler sert ise onları ilk önce kavuruyoruz. Biraz e, kaynatıyoruz duruma göre. Ondan sonra yumuşakları seçiyoruz. S- e, sıralamaya göre yumuşakları seçiyoruz ve eşit şekilde bir e, yumuşaklık oluyor. E, eşit şekilde bir damak tadı oluyor. Tam bir yemek oluyor. Nasıl ki ilk önce soğanımızı kesiyoruz. Soğan serttir. Sonra kesersin onu, e, kavurursun, yumuşuyor. Her neyse, e, örneğin patates, havuçlu patates yemeği yapacaksınız. Nasıl yapacaksınız? İlk önce havuç mu patates mi? Şöyle ki e, ilk önce havuçları soğanla birlikte kavurun. Ondan sonra domatesinizi ekleyin. Su ekleyin. Birazcık kaynasınlar. Kendine gelsin beş dakika on dakika neyse duruma göre. Ardından patates daha yumuşak olduğu için daha kolay e, yumuşadığı için sizler e, patatesi ekledikten sonra biraz daha su koyacaksınız ve isteyen e, baharat koyabilir. Her neyse e, eşit şekilde olması için dediğim gibi ilk önce soğan, domates ve de e, kavrulacak olan şeyler varsa ilk önce kavrulacak, sonra e, renk verecek domates, işte e, kaynatılacak şeyleri koyun. Daha iyi. İlk önce kavrulacak, sertten yumuşağa doğru gidin her zaman. E, nasıl yaparsanız yapın, yeter ki e, yemeğinizi güzel bir şekilde yakmadan işte tadında e, bir ortak ortak bileşenler vesaireler neyse o tam bir yemek olacak şekilde yemeğinizi yapmaya çalışın. Dediğim gibi ilk önce soğanımızı kavuruyoruz. Havucumuzu Kavuruyoruz. Birazcık kaynatıyoruz havucumuzu. Su ekliyoruz. Domatesi ekliyoruz. Renk versin. Ardından en son patatesi on dakikada onu kaynatıyoruz. Toplamda yarım saatte yemek hazır olmuş oluyor. Tabi hazırsa, kesilmişse bunlar ee, kısık ateşte kırk dakika sürebiliyor. Ee, tabi siz keserken yapmak istiyorsanız kırk dakika. Her şey hazırsa yirmi beş otuz dakikada da halloluyor. Evet, bu videodan bu kadar. Nasıl yemek yapılır değil, artık herkes yemek yapabilecek videosu oldu. İnşallah siz de yaparsanız, örneğin brokoli de olabilir, patates yerine patlıcan da olabilir. Havuç yoksa direkt domates, şey, e, yağ soğan kavurun. Domates suyunu ekleyin. Domates ve su ekleyin. Ardından da ne ekleyeceksiniz? Brokoli mi? Patlıcan mı? İşte karnabahar mı? Karnı e, artık tabii karnabahar, karnıyarık farklı. Aklım karıştı. E, her neyse bu kadar. Sizler de kolay ve basit yemek yapmanın nasıl olduğunu anlamışsınızdır umarım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.